Öncelikle tebrik ediyoruz. Harika bir ödülü elinize tutuyorsunuz. 2024'ü ödülle kapattınız. Ne hissediyorsunuz?
Benim 4 gün önce doğum günümdü. O yüzden teşekkür ederim. Çok güzel bir hediye oldu benim için de. Yılı ödülle kapatıyorum.
2024 nasıl geçti sizler için?
2024 çok yoğun geçti. Yani haberle yatıp haberle kalktığımız ve son dakikaların birbirini kovaladığı, gündemi takip ederken artık gerçekten fiziksel olarak da yorgun hissettiğim bir yıl oldu. Ama işimi çok sevdiğim için şikayet de edemiyorum.
Peki 2025 hedeflerinizi sormak isterim. Artık yeni yıla çok az kaldı. YouTube'da daha fazla görecek miyiz sizi ki çok severek takip ediyordum ben de.
Yani vakit kalırsa çok istiyorum ben de her gün yayın yapabilmek YouTube'da ama şu an fırsat bulamıyorum. Çünkü 2 gün Sözcü Televizyonu'nda yayınlarım var. 2 küçük çocuğum var. Anca 3 gün yayın yapabiliyorum şu an ama biraz daha gündem müsaade ederse belki bir gün daha artırabilirim.
İnşallah diyelim.
Umarım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, ben teşekkür ediyorum.